on iki üzeri beş bölü on iki üzeri eksi üç işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Üslü ifadelerle bölme işlemi yaparken tabanlar aynıysa tabanı aynen yazıyoruz. Birinci sayının üstünden ikinci sayının üstünü çıkarıyoruz. Burada çıkarmanın sıralaması önemli. Şimdi yazalım. on iki üssü beş bölü on iki üssü eksi üç. Tabanlarımız on iki. O zaman tabanımız yine on iki kalıyor. Birinci sayı burada on iki üssü beş olduğu için beşten eksi üçü çıkarmamız lazım. Şimdi buradaki işleme dikkat ediyoruz. Çünkü beşten üçü çıkarmıyoruz. beşten eksi üç çıkarıyoruz. O zaman işlemimiz şöyle olacak. beş çıkarma işleminin eksisi, sonra ikinci sayımız eksi üç olduğu için bakın burada eksi üçün önüne de eksi geldi çıkarmadan dolayı. İki tane arka arkaya eksimiz geldi. Bu iki eksi arka arkaya geldiği zaman artıya yani toplama işlemine dönüşür ve sonucumuz on iki üzeri beş artı üçten sekiz bulunur. on iki üssü sekizi B seçeneğinde bulduk. Şimdi buradaki çıkarma işlemi aslında bazen hataya neden olabiliyor. Unutabiliyoruz eksileri. Şöyle bir yöntem de yapabiliriz arkadaşlar bölme işleminde genellikle. on iki üzeri beş bölü on iki üzeri eksi üçü yaparken şimdi paydadaki üslü ifadeyi on iki üzeri eksi üçü paya yani yukarıya alabiliriz. Yukarıya nasıl alırız? Diğer sayının yanına çarpma olarak. Yalnız bir şartımız var. Üslü ifade pay ve payda arasında yer değiştirdiği zaman kuvvetinin işareti değişir. Kuvveti burada eksi üç olan sayı yukarıya geçtiğinde artı üçe dönüşür. Yani on iki üzeri eksi üç yukarıya on iki üzeri artı üç olarak geçer. Ve artık biz bölme yerine çarpma işlemi yapabiliriz. Çarpmada da kuralımız yine aynıydı. Tabanlar aynı. Tabanı aynen bırakıyoruz. Fakat bu defa çarpmada üstler toplanıyordu arkadaşlar. Üstler beş ve üçtü. beş artı üçten kuvvetimiz yani üssümüz sekiz oluyor. on iki üssü sekizi yine bu şekilde elde ediyoruz.